Kanalıma hoş geldiniz. Bu yöntemi öğrendikten sonra mantarı dilimlere ayırmak hiç zor olmayacak. Rendenin bıçağı ile dilimlere ayrılan mantarlar hem kısa sürede hazır oluyor hem de aynı incelikte. Bu kolay yöntemi denemişken dilimlediğim mantarları yağlanmış fırın kabıma alıyorum. Ve renk vermesi için jülyen doğradığım kapya biber ve yeşil biberleri ekliyorum. Biraz da tuz, karabiber ve pul biber serpiştiriyorum. Birer dilim de tereyağı ekleyip önceden ısıtılmış fırında 10 dakika kadar pişmeye bırakıyorum. Mantarları fırından almadan önce üzerine kaşar peyniri serpiştirip kızarana kadar bekletiyorum. Fırında mantar hazırlamak işte bu kadar kolay. Bu pratik yöntemi ve tarifi mutlaka deneyin, çok beğeneceksiniz.